Evet, çoğunuz benden Oshi no Ko istiyorsunuz, başka yerler istiyorsunuz ama hani bitmemiş animeleri maalesef yapamıyorum yani. O yüzden önce bitmesini beklememiz lazım. Ha, benim şöyle bir durumum var. Benim yazlığa geçme gibi bir durumum var. Eğer 10 gün boyunca video gelmezse bir hafta boyunca bilin ki ben yazlığa geçmişimdir. Nedeni benim tamamen böyle yazlık yapmam, şey yapmam falan değil. Böyle keyif sürmem değil. İnternetin bağlatılması 10 gün sürüyor. Ondan dolayı videolar birazcık gecikebilir efendim. Netflix'in filmleri kadar animeleri de fazla tartışmalıdır. Kimi der güzel, kim der kötü. Konu Netflix. Adamlar adeta linç yiyecekler. Hem standartlar belli. Hele ki Türk dizileri. Sakın biri çıkıp da bütçemiz yok demesin. Vallahi üzerine oyunu bok edilmiş Ahmet salarım. Ne diyorum ben ya öf. Tenkuushinpan. Namı değer High Rise İnvasion. Yüksek katlı istila. Evet, her yapımda aynısını yapacağım. High Rise İnvasion 5 Aralık 2013 yılında Aji'nin yazarı olan, hani şu her kitapçıda gördüğünüz ama almadığınız manga. Tsunade Miura tarafından yazılıp Toshiro Oba tarafından çizilen aksiyon hayatta kalma temalı bir isekai mangasıdır. Tabi sonrasında 25 Şubat 2021 yılında Netflix parasıyla Zero G Studio tarafından anime olarak çıkmıştır. Sayın Netflix abi, ne oldu da T8 sene önce çıkmış bir seri anime yapasın geldi? He.
Ya ben de diyorum dizi niye tuttu?
Bu yapımı muhtemelen şu karizmatik abiden tanıyorsunuz. Zaten benim tutuyorsa genelde hep bir karizmatik bir erkekten, taş gibi bir kız ve inanılmaz şirin bir karakterden dolayı tutar. Hani nasıl bir Türk dizisinde konak, yalı, karambol aşk ilişkileri, holdingden biri olup tutuyorsa animelerde de aynı mantık. Muhtemelen bu yapımı da bu abinin editleriyle tanıdınız. Ben bu seriyi böyle tanıdığım için geçmiş kısmını direkt atlıyorum ve direkt özet kısmına geçiyorum. Aa, çok su içtim. Ağzımdan değişik. Hikayemiz ana karakterimiz Yuri'nin ben neredeyim amık demesiyle başlıyor. Telefondaki abisinin dediğine göre çoğu insan bir anda kendilerini bu binalarda bulmuşlar. Bütün binaların çoğu birbirine köprüyle bağlı ve bütün binaların zemin ile olan bağları kapalı. O yüzden aşağı inmek imkansız. Binalarda rastgele silahlı ve kıyafetli maskeli şahıslar var. Bunların amacı insanları intihara zorlamak. Eğer direnirseniz sizi hırpalıyorlar. Ne yapıp ne edip ebesinin ülkesinden atlamanızı istiyorlar. İşte böyle belirsiz bir evrende bizimki de aynı şeye maruz kalacakken polis abiler onu kurtarıyor. Lakin polislerden biri amirin ölümüne sebep olduktan sonra bizim Yuri'yi ellemeye kalkıyor. Ama yeryüzüne inmiş ilk karizma tanesi olan, spy misali ağzından sigarası düşmeyen, hayvan gibi akciğere sahip olan Sniper Mask abimiz bizimkinin hayatını kısmen de olsa kurtarıyor. Kısmen de çünkü aslında amacı öldürmek yani. Onun dolayı kısmen diyorum. Neyse. Bizimki de gözüm gözüm kaçarken kendisini intihara zorlayan bir ablayı da ektikten sonra bir binanın içinde kendisi gibi normal birini bulur. Bizimki daha neyse kızımız ile Nise, Nisa, Nise, Nise. İşte bu kızımızla tanışmadan Sniper abi tekrar geliyor. Tabi maskeli abiler baston unutmuş gibi hareket ettikleri için bizim kızlar abinin suratına bomba atıp onu ekebiliyor. Ama suratına bomba yiyen bizim Sniper abi bırak yarayı, takım elbisesine bile bir şey olmadan kurtuluyor. Sadece abimizin maskesi hafif bir çatlıyor. Ama bundan sonra da kendisi kısmi buluş kazanıyor. Normalde maskeye takıldığı kişi emirlere zorluyor ve maskeyi çıkarsanız da emirler geri ölüyorsunuz. Yani bütün bok emirleri verendi. Yapım kızların donlu sütyenleriyle, Sniper abinin hafızasını hatırlamaya çalışmasıyla, Yuri'nin abi Sidika'nın Rainbow Six'teki silice bağlayıp önüne geleni ezmesi tadında ilerlerken bizim Sniper abi tanrı seviyesine yakın bir kız buluyor. Daha doğrusu kız bunu buluyor. Bari şekilde ileride bizim Sniper abiye yanık olacak olan bu Shinasi adlı kızımız tanrı adayıymış. Yani komutu veren abla öyle diyor. Ondan bizim abiye gelen emir çerçevesinde onu öldürmüyor. Ayrıca bu ablamız, yani bu maske emirleri bu evrenin niye var olduğunu söylüyor.
領域は神を生み出すための器官。
Yani seri Hunger Games matematiği üzerine inşa edilmiş, maskeli hafif süslenmiş. Neye amaç? Mükemmel tanrı olmak. Neyse günün sabahını Sniper abi gibi bilincini kullanabilen bir aşçı maske abi bizim liseyi kasap yapacakken, normalde maskelerin amacı sizi intihara sürüklemek, öldürmek değil. Bizim başrolün Spider-Man misali gelmesiyle bunlardan yırtarlar. Bundan yırtarlar. Bundan ile bunlarla. Ya işte kurtuluyorlar bundan işte, anlayın. Ulan kodumun ergeni. Yuri gelmeden önce ağlıyordun diye. Yuri herife iki sıkınca bir an Jeff the Killer döndün amına koyayım. Bizimkiler duvarda yazan müttefik aranıyorlar gidek deyip Tongo'ya düşüyorlar. Bere amına kodumun kevaşeleri. Bir yazıyla müttefik mi aranır? Oğlu olacak fiyatlar 9.90'dan başlıyor değil de tam olsun. Ama tabi laf atsak da bunlar başrol. Bir tane motorcu maskeli abi gelip ki o nasıl motorcu amına koyayım? O kadar güçlü motorcu mu olur? Neyse işte bir tane motorcu maske gelip ortalığın amına koyuyor. Sonra sıra bunlara gelince bizim ise maskeyi takıp bir update kazanıyor. Ama sonra maskesini çıkartabiliyor. Hani maskeyi takınca yeşilim ver kafam güzel olsun 7.5 insan kapak olsun moduna bağlıyordun. Melek mi? Heh, bir tanrı adaylarımız var, bir de meleklerimiz var. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete amınıye. Savaş sonrası bir tane dayı gelip bacılar götünüzü yiyin bir herif var. Anamı sikti. <laughs> Ya böyle değil lan. Savaş sonrası bir tane dayı gelip bacılar götünüzü yiyeyim bir herif var bütün ailemi sikti deyip bizimkileri başka bir tanrı adayının yanına getiriyor. Meğer bu tanrı adayları maskeleri ağzı misali yönetebiliyorlarmış. Bu tanrı adayı olmak için de ağızsız bir maske takmanız lazım. Tabii bir gülen, bir gülmeyen, bir ifadesiz bir de ağzsız maske var. Tiyatro sembolleri gibi. Gülenler melek, gülmeyenler mükemmel tanrı olmayı engelleyen korucu melekler. Ananı sikeyim isme bak. İfadesiz size NPC misali yemek getirenler ve ağzsız ise sizi aday yapıyor. Hayır hayır sen olmaz. Hayır hayır hayır. Neyse işte bir doktor abiye ekip yollarına devam ederler. Aslında ekmiyorlar, müttefi ediyorlar da neyse.
Bir yandan da Sniper'ımız kafasını hatırlarken ki kendisi aslında Yuri'nin abisiyle kanki gibi bir şey. Bizim lezbiyen olmayan ama o yola doğru giden kız da giderken Nise kızımız tansiyona düşüyor. Artık yapayım derken maskeyi taktı ya. Ondan dolayı kafası allak bullaktı. Sonra bayılıp derin uykuya geçti. Bu esnada bir tane öfkeli maske olarak geçen ama benim gülme maske diyeceğim bu abla da gelip kankin 2 saate ölecek, kurtarmak istiyorsan Tanrı adayı olman lazım. Daha doğrusu Tanrı adayının ona şey yapması lazım. Etkileşimde bulunması lazım diyor. Biz oho maskeyi bulana kadar 50 bölüm geçer derken bizim abla direkt ifadesiz maskenin adresini söylüyor ve biz de şükür çekiyoruz. Tabii işin komik kısmı bizim o maskeyi bulana kadar takana kadar Şinazike kızımız Tanrı adayı olduğu için bizim Nise'yi iyileştiriyor da 1. Siz koca binada nasıl tek inleme ile Nise'yi buldunuz? 2. Ya alt tarafı maske takacaksın. Ne eski animelerdeki çıplak klişesini yapıyorsunuz ya. Ve sonra niye Netflix T2013'te çıkan bu hikayenin lisansını alıyor? Çıplaklık, don, sütyen, eşcinsellik varsa tamam. Neyse bir yanda bizim Yuri'nin abisi Rika'da Yoshida adında başka bir tanrı adayı ile müttefik olmaya giderken serinin MILF artı büyük memeli kontenjanını dolduran bilinci açık maskeli bir ablamız bunlara pusu kuruyor ama bizim oğlan yavan. Siyah saçlı Mikey'nin melekli maskeli ordusu ile hepsinin içinden geçemiyorlar. Lan Edward, senin ne işin var burada? Yenirse beni tanımaz diye burada yan mı oldun? İşin sonunda bizim Rika bir tık düştüğü için esir alınıyor. Bir yandan da bizim liseliler saldırıya uğruyor ve bizim sniper abi tüfek ile bombardıman mermisini durduruyor. Tüfek ile bombardıman mermisini. Aynısını bizim televizyonlarda roket ile yapınca taşak geçiyorsunuz. Ama abi şimdi bu bir anime. Ya siktir git. Neyse kavgada Yuri de dahil olunca ki bizim kız maske öncesinde iki elle bir siki doğrultamazken maskeli bir anda Max Payne dönmüştü amına koyayım. Bize kaçırılan Rika'yı Maoru diye birinin yanına getiriyorlar. Bu Itadori'nin yanından yemiş olan bu arkadaş Tanrı adayı. Ama diğerlerinin aksine bu arkadaş zeki. Gitmiş kendini üst kurmuş. E benim de maske yönetme gücüm olsa ben de kurardım yani. Bunlar gibi mal mal gezmezdim. Hatta abimiz maskeleri başka amaçlarla da kullanabiliyor.
うん。うん。やはりこれをすると心が落ち着く。
Bu arkadaş klasik kendi içinde barış düşüncem var diyen villain işte. Yani çok bir özel yanı yok. Helikopter sahasından çıkıp diyor ki ben o binaya ulaşıp tanrı olacağım diyor. Bu yani motivasyonu. Hemen demeyi unuttum. Bu serinin başından beri bu evrende Hafıza Citizen'in çakması gibi duran bir bina var. Ne geliyorsa milletin başına bundan geliyor. Neyse bizimkiler gene bu abi tarafından pusuya düşürülüyor. Daha doğrusu Sniper abimiz başka bir F-16 Sniper ablamız tarafından pusuya düşürülüyor. Lan kendisi 3. başrol olduğu için ucuz yırtıyor. Tabi o kadar aksiyondan sonra herkes bir araya gelip dinlenebiliyorlar. Tabi bir müddetten sonra bu kadar yeter diyen yazar spamlıyor düşmanları. Su uyur düşman uyumaz. Da abi niye Sniper abinin yüzünü sır gibi saklıyorsunuz? Yüzünü göstermemek için ayrı bir çaba girmekle kalmamışsınız. Üzerine yüzünün görüldüğü yerde siyah atmışsınız.
Abi neyin havası bu? Zaten siyah halde fazla belli oluyor. Üzerinin çocukluğunu gösterdiniz. Bir de ayrıca manga diye bir gerçek var yani. Hadi bakayım. Neyse işte düşman tekrar saldırıyor. Lakin bu sefer düşmanda mini bir boss var. Bu cüsseli büyük melek abimiz Garen misal adeta kafayı bozmuş bir dulu bir abi olsa da çakma Itadori'ye boyun eğecek kadar da çaresiz. Kendisi mühür kafasıyla çalıştığı için tek komut ile tablet reis'den Ege Fitness'a dönüyor. O kadar çatara çutara'nın ardından kimi ilişkiler ortaya çıkar. Büyük melek abimiz bizimkiler tarafından mühürlenir. Boynuna gelen mermi yüzünden doktor abimiz de hakkı rahmetine kavuşur. Sonunda da ana karakterimiz klasik bu dünyaya boktan kurtaracağım deyip anime biter. After Credit'ten sonra da bizim Yuri'nin abisi Rika Çakma Itadori tarafından bir kod gösterilir ve o kadar. Kırmızı bir kod. Yani şimdi bu normalde maske kod mantığıyla çalışıyor. Kodu gösteriyorsun. Aa maske olmuşum. Da kırmızı kod ne? Neyse.
Üzgünüm ama bu sahnede ikimize birden hiçbir zaman yer olmadı.
Geldik tatlıya. Senaryo ve olay örgüsü. Kendi içinde ilginç şeyler deneyen ortalama bir senaryoya sahip bir yapımdı. O örgüsü öyle alalım şahım falan değil ama gene idare eder. Ve tek sevmediğim şey klasik savaşta 50 saat boyunca konuşan karakter tipiydi. Yani günümüzde artık bunların da kalkmış olması lazım ya. Yeter ya. Neyse ben Mustafa'da C veriyorum. Müzik ve ses. Oğlum bu serinin müzikleri çok iyi. Her ne kadar müzik çeşitliliği kıt olup her kısmı aynı müzikten çalsa da çok güzel müzikleri var bu serinin. Keşke orospu çocuğun önünde gidene Netflix müzikleri Spotify'a koysa da orada dinlesek. Ulan ben bu seriyi ilk izlediğimde ki High Rise Revelation benim izlediğim ikinci animedir. Animenin müziklerini bulmak için götümü yırttım ama bulamadım. Yapımı müziklerinin bırakın Spotify'da olması hiçbir internette yoktu. Baya baya o müzik dinlemenin tek yolu animenin sahnesini izlemekti. Normalde böyle olmaz. Her yapımın çıktıktan sonra bütün müzikleri orijinal olarak YouTube'da, Spotify gibi yerlerde yayınlanır. Ama bunun yoktu. Tabii sonra öğrendim ki aslında parayla satılıyormuş ama yani ben Spotify 30 TL verip bütün müzikleri sahip oluyorum. Ne yapayım lan ben bunu? Neyse ben tam umudum kaybettikten sonra birkaç sene sonra Allah razı olsun şu kanal bütün OST'leri yayınladı. Sağ olsun, var olsun. Ben müziklere temizinden S veriyorum. Akıcılık. Vallahi önceki izlediğimde de şimdi de izlediğimde daha hafif bir baygınlık geçirdim. Niye bilmiyorum. Muhtemelen sürekli aynı temada, aynı savaşlarda, aynı mekanlarda geçmesi. Ben Mustafa C veriyorum. Animasyon ve çizim. Seri ilk izleyişimde gözüme en iyi gelen çizimler bu serideydi. Tabi sonra Demon Slayer gelene kadar. Hayır, High Rise Revelation izlemeden önce de hani az ama öz yapımlar izlemiştim. Yani animasyonun ne olduğunu görmüştüm. Ama ona rağmen bu çizimleri bana güzel geliyor. Şu an izleyince o kadar etkileyici gelmese de o kadar kötü değil. Ben Mustafa B veriyorum. Başrol. Yuri, seni ne seviyorum ne bana etkili gece geliyorum. Hatta bu kadar boktan bir evrende neşe saçma beni uyuz ediyor. Başrol abisi ve Sniper abi olsaydı kesinlikle daha mutlu ayrılırdım. Ben Yuri'nin ve onun tiz sesine D veriyorum. Yan roller. Kesinlikle başrolden daha renkli, daha çeşitli, motivasyonu daha eğlenceli. Ondan dolayı C ama Sniper ve Rika'nın hatırına B veriyorum. Ve geldik bir özet incelemenin sonuna. Bak Netflix. Sondaki hareketinden bu serinin devamını getirmezsen senin ecdadını sikerim. Ulan ben bu serinin mangası bitmedi, ikinci sezonu gelmiyordu diye düşünüyordum ama bir baktım bu serinin yakın bir zamanda çıkmış ne de bitmemiş. Animenin yayınlandığı yılda sona ermiş, hatta aynı yazar ve çizer High Rise İnvasion Arrival adında bir manga çıkarmış, onu da bitirmişler. E niye bekliyorsun o zaman? Kodumun Netflix'ti. Bak Kakeru'yu devam ettirdin, bunu devam ettir. Ananı sikerim seni.